Hoş geldiniz. Tarihlerimiz 26 Şubat Pazartesini gösteriyor. Günlerden 2024. Bugün abi ÖSYM'nin sonuçları açıklanmış. Bir kontrol ettim sonra dedim. Analizini yapmıştık. Abi analizini silmek zorunda kaldım. Nedenini soracak olursanız Özdebir yorumlara inmiş abi, mesaj attı. Dedi ki videoyu derhal kaldırın efendim. Neden? Kopyalanması işte paylaşılması falan yasak mı? Yasaktır falan dedi. Biz de hemen kaldırdık. İşimizi riske atmadan. Şimdi sonuçlar açıklandı. Abi AYT berbat geldi ya. İnanamayacaksın. Sosyal bir var ya beni bitirdi abi. Yani tamam soru bankası çözmüyorduk ama galiba çözmek gerekiyor ya. <laughs> Ya bunu söylemek istemiyordum ama abi çözmek gerekiyor galiba. En azından eksik olduğum konulardan falan. Denemelerdeki eksiklerime göre. Soru bankasından çözülebilir galiba ya. Öyle bir şey yapacağız usta. Şimdi başlayalım hemen TYT'den. TYT çok kötü bekliyordum. O kadar da kötü gelmedi bak. Kötü geldi diyemem ama iyi geldi diyemem. Çok kötü gelmedi. 30-10 geldi Türkçe. Vallahi beklediğimin üstünde. Belki 15-20 yanlışı bulur diye düşünüyordum yani. Neden böyle düşünüyordum? İşte arkadaşlara baktım. Lan onlardan bayağı farklı yapmışım yani, anladın mı abi? 15 tane farklı işaretlemiş sorular vardı. Dedim adamların paragrafı da iyi. Dedim galiba ben bittim abi. Neyse Allah'tan öyle çıkmadı. 30'a 10 geldi. İlk sayfadan abi garanti 2 yanlışımız var yani. Bu şaşmaz. Sosyalden, Türkçeden, AYT edebiyat kısmından falan her türlü yani. İlk sayfadan 2 yanlış gelir abi. Şöyle 2 yanlışımız var. Buradan ilk 5 sorunun 3 yanlış burada. Aynısı edebiyatta da oldu. İlk 5 sorunun 3'ü yanlış. İşte bayağı yanlışımız var ya. Allah'tan göstermeyecektim ya. Uf. Neyse göstereyim mi? Ya vallahi TYT'yi gösterdim de AYT'yi belki gösteririm. Geometri iyi geldi. Geometri o prizma sorusu vardı ya. Cevabı 10 olan. Onu ben boş bırakmıştım. Bir oradan gitti. Bir de size zaten bir önceki videoda işte bu soruyu kaldırmaları gerekiyor ya da iptal etmeleri gerekiyor dediğim soru iptal edilmiş zaten. Onun dışında geometride bir sıkıntımız yok. Matematikte çok gereksiz yanlışlarımız vardı abi. Lüzumsuz bir yanlışlar yani. Toplamda 30'a 30 doğru. İşte birkaç 5 boş 4 yanlış galiba. 29 net ya da 28-75 net geldi. Matematik iyiydi. Sosyal berbat ötesi. Dinden 2 yanlış, fenden 1 yanlış, coğrafyadan 2 yanlış, tarihten 1 yanlış, 1 ya da 2 yanlış. Yani toplamda 8 yanlış falan vardı. 10 net sosyalden geldi. Fenden 9 net geldi. Fen anasını ağlattı fen ya. Biyoloji eksi 0,25 net.
<sighs> Fizik full bekliyordum, iki yanlış geldi. Vallahi sıkıntı oldu ya. Neyse. Toplamda işte 70, 75 falan geldi. 74, 75, 75 civarı. TYT idare eder şimdilik abi. Galiba herkes kötü yaptı. O yüzden TYT'yi çok da kötülemeyeceğim ya. Şimdi AYT. Abi. Sosyal 1. Coğrafya 5'e 1 geldi. Tarih 7'ye 3 ya da 6'ya 4. Berbat. Uf, edebiyat. Of, 18'e 6 ya da 17'ye 7 falan geldi. İlk 5 sorunun 3'ü yanlış. Zaten 3'ü de paragraf yani işte sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam falan. O halde edep sorusunu yanlış yaptım. A'da 13. soruydu hatırladığıma göre. Oradan kaçtı. Bak bir yazar eser sorusu vardı abi. İşte 12'ye 1 kala Haldun Taner. Bir de Her Gece Bodrum, Selim İleri. İkisinin de yazarını bilmiyordum, tamam mı? Lan baktım şöyle. Çağrışımlara dikkat kesildim abi. Baktım Her Gece Bodrum. Aman Allah'ım. Bodrum yazıyor orada. Sonra düşündüm ki Selim İleri işte balıkçılık yapıyordu galiba. Balıkçılığa dair yazıları vardı, onu hatırladım. Lan dedim balıkçılık nerede yapılır? Ege'de. Aha. İzmir nerede? Ege'de. İzmir'den Bodrum nerede? İzmir'de. İzmir nerede? Ege'de. Ege'de ne var? Balık. Abi koy dedim. Galiba kaçıncı soru? 14 mü 17 mi? D şıkkı işaretledim. Selim İleri Her Gece Bodrum'u yazmıştır. 12'ye 1 kalayı Haldun Taner yazmıştır. İşte böyle bir doğrumuz geldi abi. Yani o da gelmese zaten <laughs> 10 net yapacağız edebiyatta. <laughs> Ama edebiyat aşırı kötüydü ya. Toplamda 26 net geldi işte SOS 1'den. Şimdi matematiğe geçelim. Matematik başlarda iyi gidiyordu. Bir parabol sorusu vardı. O parabol sorusunu yanlış anlamışım ya. Köşelerine gelecek diyor tepe noktası. Ben kenarına gelecek anladım. Köşelerinden de parabolün işte kolları köşelerinden geçecek diye anladım. O yüzden direkt şöyle şöyle yaptım yani mesela. X eksenini çizdim. Şurada bir kare var ya mesela. Şöyle yaptım. Şöyle çizdim. Bu da işte beni yanlış sonuca götürdü. Cevap B yaptım. 11 bölü 4'tü galiba. Cevap da 13 bölü 4. Sanırım öyle hatırlıyorum. Öyle bir soru gitti. Limitten 23. soruyu boş pardon, türevden 23'ü boş bıraktım. Trigonometri, çember trigonometri karışım bir soru vardı. 28 hatırladığım kadarıyla onu da boş bıraktım. Başka? Oğlum trigo berbat geldi lan. Bir de açı, çemberde açı vardı. Onu da yanlış yaptım ya. İşte şöyle kollar var. iki tane çember var. Bu alfa. Şu mesela alfa. Galiba bura mıydı lan alfa? Şura alfa olabilir. Ben dedim ikizkenardır. Burada alfadır dedim. Şurası, burası kaçtı lan?
50 idi şurası işte. 50 geliyor. 61 65 dedim. Cevap 70 çıktı işte. Oradan kaybettik. Trigonometri çok kolay bir özdeşlik sorusu vardı. Onu gittim 2 yaptım. Cevap 0'dı. İşte bir yerine eksi 1 buldum. Bir tane daha periyot sorusu vardı. Periyot lan, ben periyot olduğunu anlamadım işte. Şu soru vardı ya. İşte f işte x artı a. Bu periyot anlamına geliyor birader işte ya. İşte sin kare 6 pi bölü 5 artı 4 bölü 5 mi neydi? Sin karenin üzerinde çift sayı olduğu için pi yazıyoruz. X'in katsayısı 6 bölü 5. Şöyle 6 bölü 5 dediğimizde cevap 5 bölü 6, 5 pi bölü 6 çıkıyor zaten. Başka neler yaptık abi? Nereden kaçırdık? Oh bak, 40. soru çemberin analiziği. Bomba gibi bir soruydu birader. Gerçekten sağ ve yapamadım soruyu yani. Gerçekten güzel soruydu ama yani hazırlayanların ellerine sağlık. Hala çözümünü bilmiyorum bu arada, bakacağım. Ya benim ya zorlayıcı geldi bana, bilmiyorum ya. Şöyle baktığımda 7 boş 6 yanlış diye hatırlıyorum. Abi integral sormamışlar ya. Abi bırak ya bak. Yani arkadaş 3 ay var şurada. AYT denemesi hazırlıyorsun. İntegral yok. Lan heyecanla çözüyorum, limit bitti, türev bitti. Lan baktım integral yok. Zaten trigonometri eksiğim var. Lan bir moralim bozuldu var ya. İntegral olsa çat 4 tane oradan koyacaktık, geçecektik. Ha, integral yerine sormuşlar? İki tane, işte 3 logaritma 2 dizi vardı muhtemelen. İntegrali oraya eklemiş olabilirler. 5'te trigo vardı yani. Biri hem çember hem trigoyu. Trigoya işte limite, pardon, trigoya, diziye ve logaritmaya eklemişler. Berbat abi. Toplamda 51 falan geldi. 51,5, 52 geldi. AYT'si bizi bitirdi ya. Yani ilk 10 bine falan giremem muhtemelen bununla. Özdebir Türkiye genelinde de. Bilmiyorum, belki de girebilirim de. AYT'si bir 65-70 yapmam lazımdı ya. Yakışmadı. Ama abi zordu bak. Hakkını verin birader, tamam. Ben kötü yaptım. Yapmış olabilirim ama belki sen daha iyi yaptın. Belki daha da kötü yaptın, bilmiyorum. Ama abi AYT'si sağlamdı. O yüzden kötü yaptıysan da bir sıkıntıya kapı yani. Bir şöyle uf abi geçmiş olsun bittik falan muhabbetine başlama. Çünkü deneme zordu yani. Ben 60-65 yapıyordum rahat bir şekilde. Şimdi 50 yaptık abi. Yani senin de düşük yapman gayet tabii bir durum. O yüzden abi bir sonraki denemede 90'ı pardon. <laughs> Ne 90 oğlum? 70, artı 75 çakıyoruz abicim. AYT'de. Hadi tamam, fazla yukarıya kaçmayalım. 70 diyelim hadi. TYT'den de şöyle 90'ı 100'ü falan göreceğiz inşallah diyorum. Videoyu sonlandırıyorum abi. Umarım abi Özdebir rica ediyorum telif atma birader. Bak. Başlarda biraz gösterdim ama abi lütfen atma ya. Koyar ya.
Neyse inşallah atmaz. Artık atarsa bir daha sileceğim videoyu, yapacak bir şey yok. Neyse hocam, dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki analizde, bir sonraki sıradan bir videoda artık görüşmek üzere. Hoşça kal, sağlıcakla kal. Bu arada artık SOS 1 soru bankasından çözmeye edebiyat falan çözmeye başlayacağım artık yeter ya. Normalde 20-22 falan yapıyordum ama bu deneme kötü geldi ya. Demek ki bir şeyler sıkıntılı abi. Paragraf berbat. Sıkıntı oradan. Neyse artık ara ara paylaşırız. Haberdar ederiz sizden. Belki bir SOS 1 10-15 tane deneme yap. SOS 1 analizi gelebilir ilerleyen dönemlerde. Efendim görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Sağlıcakla kalınız. İyi akşamlar, iyi geceler, iyi sabahlar, iyi gündüzler, iyi öğleler dilerim.